Şimdi diğer bir ünitemize geçelim. Üçgende alan bağıntısını kullanalım. Şimdi ilk önce bunu tanımlamadan önce yüksekliğin nasıl çizilmesi gerektiğini anlatalım size. Şimdi bakın ABC üçgeni verilmiş olsun. Üçgende bir köşeden karşı kenara inilen dikmeye üçgenin yüksekliği denir. A köşesine ait yüksekliğe HA denir. B köşesine ait yüksekliğe HB denir. Bakın burada ABC üçgenini çiziyorum. ABC üçgeninde köşenin karşısındaki kenara A diyorum. B, o zaman burası B kenarı oluyor. C ise burası da C kenarı oluyor. Şimdi B köşesinden çıkıp B kenarına iniyorsa, inebiliyorsa buraya biz HB diyoruz. B kenarına ait yükseklik demektir. Dar açılı üçgende bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yani dar açılı üçgende direkt çekebiliyoruz. Şimdi buraya gelelim mesela. Burası E kenarı, burası D kenarı, burası da F kenarı. Şimdi ben E'den E kenarına, E köşesinden çıkıp E kenarına ineceğim. Ama zaten bakın böyle bir çizim yapamıyorum. Neden? Çünkü üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Böyle bir üçgen olamaz. Çünkü 90, 90, 180 buradaki açı ne olacak? Ben bunu çizemiyorum çünkü zaten çizilmiş bir tane yüksekliğim var. Yani ben buradaki F kenarını aslında FE yüksekliği olarak, pardon, HE yüksekliği olarak nitelendirebiliyorum. Yani yüksekliği burası alabiliyorum. Geniş açılı üçgende de aynı mesele var. Yani şöyle, ben K'dan çıkıp K kenarına inemiyorum. Neden inemiyorum? Çünkü atıyorum burası geniş açıysa en kötü ihtimal mesela diyelim, yani atalım 100 olsun. Ben böyle bir yükseklik nasıl çizebilirim? Böyle bir üçgen olabilir mi? 100, 90, burası ne olacak? 190'ın iç açılarının ölçüleri toplamı 180 olması lazım. Bunu yapamıyorum. Burada dik açıda olduğu gibi buradan da gelemiyorum. Yani kalkıp da KL de yüksekliktir diyemiyorum. O zaman ne yapıyorum? K köşesinden çıktım. K kenarına inemiyorsam bu K kenarını uzatıyorum. Dik çekiyorum. O zaman HK olarak gösteriyorum. Dar açılı üçgenlerde yükseklikler hep üçgen içerisindedir. Dik açılı üçgenlerde yükseklik, bakın gördüğünüz gibi kenar olabilir, olur. Burada KLM'de yani geniş açılı üçgende de üçgenin dış tarafındadır yüksekliğimiz. Devam edelim. Üçgenlerin yüksekliklerini bulalım mesela. Mesela demiş ki, hemen şurayı siliyorum. Bakın. Verilen üçgenlerin mesela neyi çiziyorum buradan? A kenarına ait yüksekliği çiziyorum. A köşesinden çıktım. A kenarına doğru iniyorum. 90 derece HA olarak gösteriyorum. Bakın bu geniş açı 90 dereceden daha büyük. O zaman şöyle yapıyorum. Ben F'den bu tarafa gelemiyorum. Karşı kenara ineceğim, inemiyorum. O zaman onu uzatıyorum.
Bakın buraya iniyorum. Burası F kenarıydı. H, F'dir diyorum. Buraya geliyorum. Üçgenin yüksekliğinde K, L, M'de ben mesela K'dan buraya, şurası K kenarı, buraya yüksekliği çekemiyorum. Ne yapıyorum? K'yı uzatıyorum. K kenarını uzatıyorum. Böyle çekiyorum. 90 derecedir diyorum. Buraya da H, K'dır diyorum. Yükseklik çizimi benim için çok önemli. Bakın burada da zaten göstermiş. Peki şu tahtayı temizleyelim bir. Bize burada diyor ki yanda ABCD karesinin iki eş parçaya ayıralım. Elde edilen ABD ve üçgeninde AD yüksek veya BC kenarlardan bir tanesidir demiş. İki tane ayrı oluşturmuş. Yani şunu anlatmaya çalışıyor burada. Bakın üçgen, mesela buradaki üçgenin alanını bulmak için karenin yarısıdır diyebilir miyim? Derim. Yani ben burada AB ile AD'yi çarparsam karenin alanını bulmaz mıyım? Burada AB çarpı AD karenin alanıdır. Karenin alanı. Peki ben bunlardan ayırdığım, köşegenden ayırdığım kısımdaki üçgenin alanını bulmak istersem o zaman ikiye böleceğim. O zaman bölü, onu da ayrı yazayım. Üçgenin alanı diyelim. Üçgenin alanı. O zaman diyorum ki AB çarpı AD bölü 2'dir diyorum. Gördüğünüz gibi. Peki bakalım kaç birim kareymiş? Mesela burada 1, 2, 3, 4'e 1, 2, 3, 4. 4 çarpı 4 16 değil mi normalde? Evet. O zaman yarısı 8 buranın 8 burasıdır. Gördüğünüz gibi. Tamam. Alanı bu şekilde buluyorum. O zaman şöyle söylüyorum. Mesela bir dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıdır derken onu anlatıyoruz zaten. Bakın benden ne istemiş? E, F, G'nin alanını istemiş. O zaman diyorum ki ben burası 3, burası 4, taban burası, yükseklik burası kabul edebilirim. Taban çarpı yükseklik bölü 2 bana neyi verecektir? E, F, G üçgeninin alanını verecektir. O zaman 12 bölü 2'den 6 olarak buluyorum buradaki üçgenin alanını. Peki devam edelim. Şekildeki birim kareli zemine çizilen ABC üçgenin alanını hesaplayınız demiş. Bakın hemen temizliyorum şurayı. Demiş ki şekilde birim kareli zemine verilen, çizilen ABC üçgenin alanını hesaplayınız demiş. Şimdi ilk önce bakıyorum kenarlar, yani bu dik kenarların, o zaman şunu genelleyeyim ben. Demek ki bir üçgenin, dik üçgenin alanını Dik kenarların çarpımının yarısı olarak buluyorum. O zaman ilk önce dik kenarların kaçar birim olduğuna bakacağım. 1, 2, 3, 4, 5 birim burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim burası. O zaman 5 çarpı 6 bölü 2'den şunları sadeleştirdim. 15 olarak buluyorum üçgenin alanını. Peki siliyorum hemen. Şimdi bu önemli arkadaşlar. Mesela elde edilen dikdörtgenin alanı, yani mesela buradaki dikdörtgenin alanı ABC üçgenin alanının iki katıdır demiş. Yani şöyle yapmış, bakın burada ne yapmış? Burada şekli tam yüksekliğin olduğu yerden 90 derece diyelim. Şöyle tamamlamış. Şöyle tamamlamış. Dikkat ederseniz buradakinde köşegen çiziyorum ya. Burası A ise burası da A değil midir? Aynı şekilde burayı tamamlayayım bakın. Burayı tamamlayalım. Şöyle çekiyorum. 90 derece. Burası B ise burası da B'dir. Doğru mu? O zaman şöyle söylüyorum. Benim elde ettiğim tam bu köşenin olduğu yer karenin içerisinde bir kenardan karşı kenara kadar olan bir ABC üçgeninde o zaman bütün alanın yarısıdır diyebilirim üçgen için. Anlaşıldı mı? Yani ABC üçgeni bütün bu dikdörtgenin yarı alanına eşittir. Çünkü bakın 2A artı 2B verilmiş. A artı B oldu. Tamam. Alanı nasıl buluyorum tabii ki? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani BC çarpı AH bölü 2 olarak da zaten üçgenin alanını vermiş oluyor. Peki. Bunu zaten söyledik. O zaman üçgenin alanını nasıl buluyorum ben? Taban uzunluğu çarpı yükseklik bölü 2. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2. Tekrarlayın. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Peki. Buraya gelelim. Şekilde kareli zemine çizilen KLM üçgeni dikdörtgene tamamlayarak KLM üçgenin alanını bulunuz demiş. Aslında normalde bulabiliriz biz bunu. Yani normal yöntemimizden bulabiliriz ama tamamlayarak KLM üçgenin alanını bulun demiş. Ona göre bulalım şimdi. Ne yapıyorum? Mesela tam şu kısımda şöyle bakın. Şöyle çektim. Şunu da bir doğru çekebilseydim. Çektim. Şimdi bakın bir bu taraf, bir de buradan birleştiriyorum. Şöyle. Bir de buradan birleştiriyorum. Şöyle kısımda. Mesela ben buraya buradaki A ile burası da A olur diyorum. Burası B ise burası da B olur diyorum. Şimdi ilk önce o zaman buradaki dikdörtgenin alanını buluyorum. Bu dikdörtgenin alanı 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3 de burası. X'in çarpımlarıdır dikdörtgenin alanı. Alan eşittir 6 çarpı 3'ten 18'dir. Doğru mu? Şimdi 18 dediğim yer benim 2A artı 2B'nin 18 olduğunu biliyorum. Peki A artı B kaçtır sizce o zaman? 9'dur. Her tarafı 2'ye bölmüş oluyorum. Şimdi zaten ben orayı istiyorum, bakın dikkat ettiyseniz A artı B kaç oluyor? 9 oluyor. İşte bunu her seferinde böyle yapmayacağız. Tamamlayarak yapmayacağız. Artık bunu siliyorum. Yani buradan şunu anlıyorum ben. Dikdörtgenin yarısı olduğu için 2'ye bölüyorum. Anladık mı? Yani neden üçgenin alan formülünde bölü 2 var? Çünkü dikdörtgenin yarısı olduğu için bölü 2 var. Onu anlatmaya çalışıyoruz burada. Peki normal verdiğimiz artık formülü öğrendik. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Buna göre yapalım. O zaman direkt derim ki 1, 2, 3, 4, 5, 6 burası. Aha yüksekliği de çizdim. Yükseklik kaç? 1, 2, 3. 6 çarpı 3 bölü 2'den ne derim? 18 bölü 2'den 9'u bulurum. Artık formülle çok daha kolay bulmuş oluyorum. Ama tabii formülün nereden geldiğini bilmeniz ezber yapmamanız için çok önemli. Peki. Geçtim buraya. Şimdi buradaki soruya bakalım şimdi. Demiş ki ABC üçgenin alanını hesaplayınız demiş. Taban çarpı yükseklik bölü 2 değil mi? Tabanımız kaç? 10. Tabana ait yükseklik 6 bölü 2 diyorum. Bakın o kenara ait yükseklikten bahsediyorum. O zaman bunları sadeleştirdim 3'ten 30 olarak hesaplıyorum. Zaten o şekilde vermiş. Devam edelim burada. Zaten bunların etkinliklerini size yaptıracağım. Çünkü konu kolay bir konu aslında. Geometri hem eğlencelidir hem de daha kolaydır. Şekildeki kareli zemine çizilen DEF üçgenin alanını hesaplayın. Dikkat edin, bu bir geniş açı. Geniş açı olduğu için yükseklik dış tarafta olmak zorunda. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kenarı var. O kenara ait yükseklik, bakın buradan onu şöyle göstereyim. Şöyle geliyorum. İşte buradan çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 de yüksekliği oluyor. Bunu anlayabildik mi? Bakın buradaki üçgenin alanını buluyorum. Sakın şaşırıp tamamını alıyorum zannetmeyin. Bakın burası 6. 6'ya ait yükseklik 5. 6 çarpı 5 bölü 2'den 30 bölü 2'den şunları sadeleştireyim. 15 olarak buluyorum. Tamam. Yani burayı bulmuyorum, dikkat et. Çünkü sadece 6'yı aldım. Eğer bu da dahil olmuş olsaydı bunları da sayardım. Ben sadece burayı buluyorum. Tamam. Ona dikkat ediyorum. Geniş açı olduğu için de dış tarafa iniyor. Peki bu soruya bakalım.
PRS üçgeninin alanı 48 demiş. Bakalım. PRS üçgeninin alanı 48 santimetre kare olduğuna göre H kaç santimetredir? Bulalım demiş. Bakalım yüksekliği bulalım diyor. Bu sefer bize yüksekliği vermiş, pardon alanı vermiş, yüksekliği istiyor. Taban 12. Tabana ait yükseklik H bölü 2 eşittir 48. Şimdi ben 12'yi 2'ye bölersem, sadeleştirirsem 6 olur mu? 6 çarpı H eğer 48 ise hangi sayıyla 6'yı çarparsam 48 olur? Tabii ki 8 ile H eşittir kaç olacakmış? 8 diyeceğim. Tamam. Var mı burada bir sorun? Bence yok. Buraya geliyorum. Bu etkinliği sizin yapmanızı istiyorum. Etkinlik 5. Bunları canlı yayında zaten kontrol edeceğim. Yanınızda olacak bunlar. Buradaki test ve o etkinlikler çocuklar ödeviniz. Bu ödevleri zaten canlı yayın yaptığım zaman ben kontrol edeceğim. Şimdilik diğer teste geçiyorum. Paralel kenar alanlarında görüşürüz.